Kimdir o? Lan kimdir o?
La birleştirici geldi, birleştirici.
Ulan sen ne birleştiriyorsun be ya?
Ya işim bu abi benim, ayırmak değil, birleştirmek.
Allah. İyi hadi bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Cümleten hoş geldiniz, sefa geldiniz, sağ olun, var olun.
Sen de sağ ol var ol ama biraz uzaktan otur. Öyle hemen pat diye gelip dizimin dibine oturma.
Ne diyorsun hemşerim sen ya?
Ya hayırdır senin ne işin?
Hadi otururum, otururum, sen görmüyor musun bu kadar milleti?
Senin ne işin var bu mıntıkalarda buralarda?
He?
Hayırdır?
Geldik buraları böyle bir ziyaret edelim, dolaşalım dedik. Methettiler bizim memlekete.
Bizim memleketimiz güzeldir.
O bostanı, tarlası.
Her şeyimizden, her şeyimizden dört dörtlüktür.
Ha, maşallah. İnekleri güzel süt verir dediler. Hele bu adam söyledi önce bana, bak bunu var ya. Bu söyledi, bak bu söyledi.
Hangi adam?
Ben ne söylüyorsam o.
Lan sen ne söylüyorsun sana ya?
Ben ne söylüyorsam o söyledi de geldim ben zaten buraya.
Lan kalk git kardeşim, biz diktatör istemiyoruz karşımıza. Hadi bakayım, hadi şöyle bir yere.
Nereye gideyim hemşerim?
Allah Allah.
Kolay mı geldim? Tanelleri aşarak geldim ben.
Bana ne kardeşim ya? Hoş geldin, sefa geldin.
Nereleri açtım ya? Evet, biraz sessizliği lütfen. Ya bir 5 dakika ya. Çoluğa çocuğa lütfen sahip çıkalım. Ya bu herkese olan bir şey yani. Bu her zaman söylüyoruz lütfen. 5 dakika. Evet enişteciğim. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bir eksiğin bir gidiğin var mı?
Sizler nasıl? Canın sağlığı yavrum.
Bir yırtığın mırtığın var mı?
Çok şükür Allah'a dikenim var.
İstediğin bir şey var mı?
Ne istemem abi ya.
He?
Ne istemem ya.
Aman bana bak, kaydırma yani, yavaş yavaş he.
Aa, dikkat ediyorum.
Kaydırma yani. Hani şeyden, çizgiden dışarı çıkma hemşerim.
Çıkmıyorum abicim, çıkmıyorum.
Çizgiden dışarı çıktın mı kurt kapar, kurt.
<laughs>
Ona göre bak hemşerim.
Biz aslanız, kurttan çakaldan korkmayız. Sen işine bak yeğenim.
Doğrudur hemşerim, doğrudur.
Ha.
Biliriz biz.
Hadi yavrum.
Biz Aslan Dağları'nın orijinali olduğumuz için Cambaz Dağları'nı biliyorsun sen. Aslan ağzını falan.
İşte, işte alçak dallara tüfek asmıyoruz maşallah.
He babam he.
La senin o cambaz kayası dediğin yerde benim dedem başçavuşun ağzına kazığı sokmuş öldürmüş.
Biliyorum hemşerim, biliyorum, biliyorum.
Dün geldiniz daha memlekete.
Biliyorum hemşerim, biliyorum. Biliyorum.
Sen derdini söyle, derdini.
Hemşerim ben geldim. Hayırlı bir iş için geldim.
Hoş geldin.
Senin bir mal...
Hey! Lan susun susun be!
Evet hemşerim.
Ayıptır be! Buyur kardeşim.
Ben hayırlı bir iş için geldim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Sizde bir marifetli bir kız varmış.
Olabilir.
Konu komşu dedi ki ya marifetli bir kız var, bunu kaçırma hemşerim dedi.
Heh.
Ben de marifetli olduğumu dayanamam. Çünkü marifetli bizim soydan geldi.
Ha.
O yüzden öyle bir dolanıvereyim ziyaret için dedim. Ne dersiniz?
Vallahi şu an hiç öyle bir şey düşündüğümüz yok ama aklımızın ucundan da geçmiyordu.
Sesi keselim.
Madem ki buraya kadar yorulmuşsun, biz şöyle eşle dostla bir oturalım, iki sohbet edelim.
Eyvallah.
Bakalım ne diyecekler, bir akıl danışalım.
Asfalt edeceksiniz yani.
Gayet tabii.
Tabii canım, ne demek yani.
Yani müsaade edersen.
Ben nereye doğru gideyim?
Sen şöyle kapıyı dışarıdan kapatırsan iyi olur.
Ona doğru gideyim ben.
Vallahi nereye istersen oraya.
Hemşerim.
Kapıyı dışarıdan kapat da.
Ya şu sesi lütfen keselim ya, aman arkadaş. Bizim çoluğumuz çocuğumuz böyle işte. Evet gel oğlum vur.
La kapıdan dışarıya çık be. Kapının içinde davul çaldırıyorsun ya.
Sorarım ben size bunu, hadi.
Allah Allah. Kimdir o?
Selamünaleyküm, birleştirici geldi efendim, birleştirici.
Aleyküm selam, hoş geldin, sefa geldin.
Selamünaleyküm cümleten. Hani alkış yok mu alkış ya?
Aleyküm selam.
Nerede bizim mahallemizin sesi? Mahallemizin sesini duyalım biraz, sesini.
La millet bu ne iş başardı da bunu alkış yapıyorsunuz be? Hiç bir de utanmıyoruz. Ne yağcı insanlarsınız be. Ne yapmış bu?
Kardeşim,
Allah Allah.
bu milletin her hanesinde bizim bir hürmetimiz, sevgimiz, saygımız var.
He. O ayrı konu. Oralara karıştırma, girme onlara.
Ben
Sen doğru gel, doğru gel.
minderi kaldırdım mı orada onu görüyorum yani.
Sen doğru gel, doğru.
Yok diyen varsa herkes burada.
Sen bırak şimdi o işleri. Doğru, doğru gel de derdini anlat.
Geldim hemşerim.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buyur bakalım. Fazla yaklaşma.
Nasılsın, iyi misin hemşerim? Fazla yanaştırmayayım mı?
Aa, yaklaşma. Yanaştırmayan ne yanaştırıyorsun oğlum?
Şey yok, fazla yanaştırma.
Araba mı yanaştırıyor?
Yok canım. Yok, korona var diye yaklaştırmıyor. Çok akıllı bir adamsın ha.
Tabii ya.
Sağlığını, saatini de düşünüyormuşsun.
Herhalde tabii ya.
Ama biz tetkik ettirdik kendimizi falan. Bütün halkımız bizim sağlamdır.
Beni hiç enteres etmiyor canım.
Sizin köye virüs uğrarsa bilmem de bizim köye uğradığı uğradığı yok.
Bizler işte kilometrelerce dışarıdan kaçıyor virüs.
Yapma be hemşerim.
Tabii ya.
Ben de o yüzden geldim zaten hep.
Aa, hoş geldin, sefa geldin.
Ben de o yüzden geldim.
Evet, meramın nedir kardeşim?
Hemşerim, nasıl asfalt ettiniz mi, sordunuz mu, soruşturdunuz mu?
Ettik de biraz daha kaldı. Onları da bekliyoruz gelsinler.
Yapma be hemşerim.
Allah yalan söylüyorsam arı boku yiyeyim. Ölmüş kargalar gözüme oysun.
Helal olsun, helal olsun. Ölmüş kargalar da gözünü ayırdı.
Allah Allah, yemin ettirdin beni ya.
Aynen, kayınpederin saldırın yeminiydi bu.
İşine gelirse.
Hemşerim biz hayırlı iş için geldik. Ne diyorsun sen, anlaşamadınız mı ya?
Ya anlaşamadık kardeşim, daha milletin yarısından görüşemedik. Sen ne baskı yapıyorsun ya?
Yarısı gelmedi diyorum ya.
La hadi kalk git şuradan be. Allah Allah.
Var abi. Var abi, bu adamlardan korkulur.
Tuz yok yavrum, tuz yok.
Bu ne ses ya?
Sen koyun musun da tuz yalayacaksın? Ya Allah Allah. Tuz yok çocuğum ya. Kimdir o?
Selamünaleyküm cümleten. Birleştirici geldi efendim.
Aleyküm selam.
Cümleten selamünaleyküm.
Hoş geldin, sefa geldin. Buyur bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin hemşerim.
Edep Erkan enişte.
Eyvallah.
Evet, sesi keselim, Allah'ın emrini koşuyoruz ya lütfen.
Söyle bakalım.
Allah'ın emri. Hazreti Resulullah'ın izniyle sizin hamur keseni bizim hamur yudanı istemeye geldik. Münasip midir?
Eyvallah. Ama bizim bazı şartlarımız da var.
Allah'ın emri. Hazreti Nurullah'ın izniyle sizin hamur keseni bizim hamur yudana istemeye geldik. Münasip midir?
Hoş geldin, sefa geldin.
Allah'ın emri cümle evliya hazaratın enbiyanın izniyle sizin hamur keseni bizim hamur yudana istemeye geldik. Münasip midir?
Hoş geldin, sefa geldin kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir dakika ya. Ne hayırdır, ne bu kurnazlık ya?
Allah Allah, yok.
Ateş alma mı geldin lan?
Hemşerim ya. He. Hadi gel.
Biz biraz uzaktadır şöyle. Fazla, fazla kanımız ısınmasın.
Hadi ben işi bitirdim ya. Hadi.
Bizim bazı şartlarımız var. Bu bir. İki, biz kızımıza evlatlık verecektik zaten. Sen evlat istiyorsan sana evlat olarak verebiliriz. Ama işittiğime göre sende de oğlan çocuğu varmış erkek.
Evet hemşerim.
Biraz safmış.
Evet hemşerim.
Onu da bize evlat olarak verirsen bu işe eyvallah deriz.
Şimdi hemşerim, bizim bildiğimiz, gördüğümüz atamızdan, ceddimizden biz gelin almaya gelmedik.
Heh. Heh.
Evlat almaya geldik.
Eyvallah. Burada anlaştık.
Ben bunu yıllardır söylerim.
Heh.
Evdeki kız gelindir.
Eyvallah.
Gelen gelin evin kızıdır.
Evet.
Bu böyledir. Biz bunlar için geldik hemşerim.
Hoş geldin, sefa geldin. Başımızın üstüne.
Ne istiyorsun sen? Ne derdin ne söyle.
Vallahi ortada ne geçiyorsa adet. Bunun bir fazlasını yapın. Başka bir şey istemiyoruz. Allah hayırlı geçim düzen versin diyor.
Sen iyi bir adama benziyorsun. Fazla bir şey istemez zaten.
Pek de iyi değilim ya.
Yapma, gözlüklerin olduğu için mi diyorsun?
He. Tabii ya. Tabii ya.
Gözlüğün ardından baktığın için mi söylüyorsun?
Tabii ya. Öyle olacak tabii.
Hadi bakalım bakalım. Buyur.
Dikkat et. Ortalıkta geçenin bir fazlasını.
Hemşerim, sen hele bir deyiver bakalım ne istiyorsun ya? Fark et, gücümüz olur mu olmaz mı? Yeter mi yetmez mi?
Kardeşim, madem ki öyle diyorsun, 10 tane dana.
Dana mı?
Ha, ne oldu?
Ne yapacaksın dana? Kurban bayramında <laughs> satacağım mı bunları yoksa?
Sonra ne kardeşim, ne yaparsam yaparım ya.
Kaç tane istiyorsun?
10 tane.
Tamam ya, cızdırın.
Ha.
Cızdırıyorsunuz mu? Cızdır.
100 kilo pirinç.
Ne dedi, ne dedi? Ne yapacaksın? Pirinçleri ne yapacaksın? Hayırdır ya?
Tarlaya ekeceğim, tarlaya.
Tarlaya mı ekeceksin?
Ha.
Cızdır yavrum, pirinçleri de cızdır. Cızdır yavrum.
5 metre zincir. Her deliğine bir tane sarı lira.
5 metro.
Metre.
Metro.
Ya, metro ama uzun kaçar, bak dikkat et. <laughs> Arada yarım metre var.
Cızdır yavrum. Cızdır hemşerim. Cızdır yavrum. Evet, cızdırdılar hemşerim.
Cızdırdılar mı?
Cızdırdılar.
20 tane de koyun al bize. Düğün yapacağız ya.
He.
Millet de yiyecek, tok gelip aç mı gidecek?
20 tane koyun.
He.
Tamam yavrum, cızdır 20 tane koyun. Al, nerenin malından olsun?
Vallahi şöyle Çanakkale olsa iyi olur. Çanakkale cızdır.
Trakya malı yağlı olsun diyorum.
Çanakkale'den, Trakya değil.
Yağlı olsun.
He, tabii ya.
He yavrum, işini.
Yağlı yiyelim de yağlı konuşalım.
Evet hemşerim. Çok şey istiyorum hemşerim senden.
Konuya komşuya
İyi.
top, en az 20 top basma.
La basma devri bitti be arkadaş.
Yok yok, devam ediyor, devam ediyor.
Başka bir şey.
Tokat'ta hala handa payla basma yapıyorlar.
Evet.
Mağaza açacağım, mağaza, dükkan küçük.
Evet. Kardeşim bırakın helikopter istiyor.
Allah Allah.
Eskiden benim bir adamım vardı, helikopter istiyor diye. Bırak yine bu adam oldu.
Bir tane yat. 20 tane kat.
Ne oldu oldu?
Çok mu oldu? Ha. Ya bir tane yat istedik. Halledeceğim tabii. O işin kurnazlığına kaçtı, karşıma geçti.
Deyiver
Bunları verebilecek mi kardeşim?
Vallahi hemşerim ben bunları veremem.
Veremezsen hadi güle güle.
Ne ya bunlar?
Bizim kokmuş malımız yok, hadi güle güle baba.
Bir dakika hemşerim ya.
Allah Allah.
Şimdi bu konu komşu nasıl bu? Ben bunları bu adamın isteklerini yerine getiremem hemşerim ya. Nasıl? Halleder miyiz bunu? Halleder miyiz?
Ya demek
Hadi bir alkış o zaman.
ki sevilen sayılan insanmışım. Bakın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Millet, gönül demek kardeş demektir. Kendini bilen için kardeştir.
Eyvallah.
2 kere 2 4. Bunu herkes kafasına koysun. Aslında Mesut çıkmasaydı oğlan evi olarak ben çıksaydım isteme şeklini değiştirecektim. Ama hayırlı olsun. Allah tamamını erdirsin.
Eyvallah cümlesini, cümlesini.
Hadi kızım.